Cızbıtmadan çalışın. Vırrikler. Hadi bakalım. O pinlikleri de bir sağlamlayın. Sonra gelip yoklayacağım.
Hele şuna bak şuna. İyice ekelendi ha.
Kele bacım az bekle hele. Hoş gelmişsin Halide Hanım.
Kız ne olmuş? Halide Hanım niye gelmiş çiftliğe?
Ne bileyim ben anam ya. Bunların işlerine de akıl sır ermiyor ya.
Müflis bezirgan. Eski defterleri kurdalarmış. Bununki de o hesap.
Öyle olsa hanım kendi gelirdi. Baksana Serap Hanım getirdi.
Öyle mi diyor?
Ha, öyle diyor. İşler iyice sarpa sarıyor ya.
Konuşmak istediğim mevzu nedir?
Dün avukat geldi. Karnımda Muzaffer'in çocuğunu taşıdığım için bütün mal varlığının bana kaldığını söyledi.
Bunu tahmin ediyordum zaten. Bunları söylemek için mi çağırdın beni?
Hayır. Muzaffer'in isteklerini sana iletmek için. Evet, bütün mal varlığı benim olacak. Ancak tüm gelirlerin 1/4'ünü sana vereceğim. Her ay eline yüklü miktarda bir para geçecek. Muzaffer'in isteği bu. Geçmişte bana çok acı çektirdin. Bana yaptıklarının hiçbirini unutmuş değilim. Sana hala kızgınım. Lakin Muzaffer benim için çok kıymetli. Sen bana onun yadigarısın. Bundan sonra sana yaptığım iyilikler Muzaffer'in hatırasına yapılmış olacak.
Peki abim neden beni sana mecbur bırakmış ki?
Bunun bir tek sebebi var. Mallar Kemal'in eline geçmesin diye. Abin Kemal'in niyetinin bu olduğuna inanıyordu. Ben de buna inanıyorum.
Ama
Halide, gerçekleri görmeni beklemiyorum. Göremezsin de. Seni asla zor durumda bırakmayacağım. Abinin bütün dileklerini yerine getireceğim. Buraya geri dönebilirsin. Buraya yerleşebilirsin. İstediğin kadar burada kalabilirsin. Ama bir şartım var. Ancak tek başına gelebilirsin.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Muzaffer Bey'in öldürülmesiyle alakalı tahkikat yapıyoruz.
Tahkikat mı?
Evet. Bütün evleri tek tek arıyoruz.
Benim evimi aramayacaksınız umarım.
İstisna yok. Muzaffer Bey'i tanıyan herkesin evi aranacak.
Bir dakika. Bir dakika, ne demek şimdi bu? Kadim dostumu, iş ortağımı vurduğumu mu ima ediyorsunuz? Bu düpedüz bana hakaret ama.
Sakin olun Zekai Bey.
Beni nasıl suçlarsınız canım?
Kimseyi suçlamıyoruz. Bu sadece bir tahkikat.
Büyütme mirim. İlk bana geldiler. Benim ev de arandı. Evdeki silahlara da baktık. Zabıt falan da tuttular. Korkulacak bir durum yok.
Benim kimseden korkum yok Paşazade. Kimseden korkum yok. Buyurun. Buyurun, arayabilirsiniz.
O gece, Muzaffer Bey'in vurulduğu gece neredeydiniz?
Bu kadarına tahammül edemem ama.
Sinirlenme Zekai. Cemal komutan görevini yapıyor. Basit bir soru. Prosedür gereği.
Peki. Uyuyordum komutan. Neriman'la birlikte uyuyorduk.
Ne kadar yakışırdı bu takım Muzaffer'e. Fabrikada onu ilk gördüğümde üzerinde bu vardı.
Düğünümüzde giymişti.
Mukadderat kızım. Allah başka acı göstermesin.
Abim bunu da doğum günümde giymişti. Birlikte büyük kulübe gidip dans etmiştik.
Bunu da Paris'ten almıştı. Çocuğumuz doğduğunda giyeceğim demişti.
Onun ömrü uzun olur inşallah.
Muzaffer'in gittiğine hala inanamıyorum.
Hiçbirimiz inanamıyoruz hanımım. Bütün bu olanlar sanki hayal.
Hey gidi hey. Avluya çıkıp bir yürüdü müydü herkes savuşacak yer arardı alimallah. Kim derdi ki böyle dağ gibi adam göçüp gitsin.
Ah fani dünya ah. Yarın ne olacağımız belli mi? Topraktan geldik, toprağa demişler.
Beni çağırtmışsınız Serap Hanım.
Gel Reşit. Bunların hepsini topla tenekeye götür. Fakir fukaraya dağıt.
Emredersiniz hanımım.
Sakın çiftlikten kimseye verme. Birinin üzerinde görmeye dayanamam.
Emredersiniz hanımım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.